Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere CSGO'ya yeni belli başlı güncellemeler geldi ve bunlar sticker craftlarıyla alakalı, silahlarınız üstündeki çıkartmalarıyla alakalı. Benim bu konu hakkında çok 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 kötü yorumlarım var. Fakat umarım ki siz daha mutlu olmuşsunuzdur. Ben hiç ama hiç mutlu değilim. Bu tamamen subjektif bir görüş videosu olacak. Ben başlarda şahsen hiç beğenmedim, rezil ettiler falan tarzında bir şey yazarım. Ama ve lakin beğenenler var. CS2 bilmiş olduğunuz üzere çok tatlı bir güncelleme yaptı. Ve dediler ki artık AMD grafik problemlerindeki VAC problemlerini artık düzelteceğiz, merak etmeyin. Windows 11'deki bug'ları düzelttiler dediler ve de başka bug'ları düzelttiler. Fakat bunların üstünde burada yazılmayan bir şey vardı arkadaşlar. Ve bunun ne olduğunu söylememi isterseniz de bunlar stickerlardı. Stickerlara neler oldu, neler bitti, bunlara girmeden önce ufak bir sponsorumuz var, Skins Monkey. LEGOCAN kodunu kullanarak sitede yapacağınız ilk takasla 5 dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Tam tamına burada görmüş olduğum üzere. Onun dışında gene sitede takas yapmak isterseniz LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda %30 yerine %35'lik bir bonus elde edebilirsiniz. Skins Monkey'de kısacası oldukça güvenilir ve tatlı ve hızlı sitelerden bir tanesi. Takaslarınızı kolaylıkça burada yapabilirsiniz. Freebies kısmımız var. Günlük, haftalık ve aylık olmak üzere. Şimdi arkadaşlar Skins Monkey'i bir kenara bırakalım ve burada benim masaüstümün bolca screenshot görmüş olduğunu görebilirsiniz. Ve buralardan başlamak istiyorum sizler için. Bu AK-47 Case Hardened bizim bu tüm SS'lerin hepsini bizim Discord'lardaki çocukların envanterlerinden aldım. Bu görmüş olduğunuz üzere normalde Blue Mag dediğimiz şeydi. Fakat AK'deki Wood'daki olan problem boşluk tüm stickerları mahvediyor ve belli başlı craftları mahvediyor. Burada bu problem bitmiyor. Görmüş olduğunuz üzere normalde bu stickerlar eşit dururdu. Artık stickerlar da eşit durmuyor. Görünüş olarak şöyle oldu. Çoğu sticker'ın boyutları azaldı. Daha küçük duruyorlar artık silahın üstünde. Çünkü bazı silahlarda çok büyük duruyorlardı. Ona eyvallah. Ama bazılarını küçülmeyecek yerlerde küçüldü ve bazılarının yerleri bildiğiniz yamuldu yani. Mesela AK-47 Case Hardened dümdüz rezil bir şey oldu. Devam ediyorum. Burada R8 Revolver'ımız var. Görmüş olduğunuz üzere mesela hiçbiri bunlarda düzgün değil. Şu çapraz bir şekilde yerleştirilmiş kabzadaki kalanları büyüklük küçüklüğü irili büyüklüğü oldu birazcık. Bu diğer gene Desert Eagle'daki problemimiz. Görmüş olduğunuz üzere buralardaki normalde farklar daha ortadaydı. Daha simetrik duruyordu. Özellikle de kabzanın kısmında yamuk durmuyordu. Fakat bunları da değiştirmişler. Boyutlar küçülmüş ve tüm stickerların hepsine baktıktan sonra sizlere kendi fikrimi vereceğim. Burada Glock var. Glock'ta zaten artık yazılar okunmuyor. Ben bunun Woxic olmadığını bilmesem ciddi anlamda hani anlayamam ilk başta. Çünkü oyun içinde de biz baktık ciddi anlamda benim gözümde özellikle de pistollerde değil çoğu silahta ama benim gözümde özellikle pistoller stickerların boyutlarının çok küçüldüğünü, simetriklerinin kaçtığını ve belli başlı yerlerde problemlerin olduğunu görürüz. Mesela ortadaki Woxic sticker'ı görmüş olduğunuz üzere Aşağı kısmına kadar uzamış. Ama öte yandan hiçbiri birbiriyle uyumlu değil. Hani craftlar ne olacak ne bitecek diye düşünürken ben şahsen craftların para kaybettireceğini düşünüyorum hayatımda ilk kez olarak. Burada M4A4'ümüz var. Görmüş olduğunuz üzere burada normalde DreamHack 2014'lerimiz kocaman stickerlardı. Bildiğin silahı kaplarlardı. Ve hani Holo'nun boyutu bir tık daha büyük. Bir hani sticker pozisyonundan dolayı kalanları küçücük. Devam ediyorum. USP-S Whiteout'umuz var. Ben şahsen USP-S'teki bir tık güncellemeyi beğendim. Hakkını yiyemeyeceğim USP-S'in. Bence USP-S'teki stickerların boyutları tam tamına olmuş ve görmüş olduğunuz üzere daha düzgün duruyorlar en azından. Düz bir şekilde duruyorlar. Evet, küçülmüşler ama USP-S için ağzımı açamayacağım. AK-47 burada bir tane Rüyalar Kabuslar koleksiyonundan şeyimiz var, skinimiz var. Görmüş olduğunuz üzere AK'deki yukarıda aşağıda yukarıda şeklinde bir simetrisi yok. Wood olduğu için, Wood'a denk geldiği için bazı stickerlar Fury'e gene çok fazla denk gelmemiş. Silahın ortasında boşluk var bildiğiniz yani. O büyük bir problem. Burada bizim kolon 2016'larımız olması lazım. Normalde bunlar da büyük stickerlardı. Fakat hani gene arka kısmındaki omuzlu kısmındaki sticker'a çok bir şey olmasa da şuradaki Fnatic sticker'ın küçülmesi çok çok kötü oldu. Burada iBuyPower Craft'ımız var. iBuyPower Craft'ına bakıyorum. Sticker'ın yarısı yok. Gitmiş. <laughs> Gitmiş, sticker yok beyler. Nord'lara bakıyorsunuz, yukarıda aşağıda yukarıda şeklinde. Hani sanki formasyon yapıyoruz anasını satayım. Burada Deagle'ımız var. Deagle'daki sticker'lar rezil rüsva olmuş. Yalan söyleyemeyeceğim arkadaşlar. 4 Godson PGL Hololu bir craft. Ama hani stickerların artık simetrisini şu taraf yakın şu taraf diğerinden çok uzağa geçtim. Stickerlar o kadar küçültmüşler ki hani böyle craftlarda genellikle stickerları yaparken insanlar özellikle stickerları seçme konusunda sadece renk uyumu değil bir de boşlukları kapatmak için de uğraşırlar. Ve hani skin kötü olmuş. 4x FaZe Holo craft'ımız var. FaZe'in yarısı gene yok. Hani buraya gelmiyorum bile. AWP'ler hakkında sizlere bir şey göstereceğim. Benim bildiğiniz üzere bir adet şeyim var. AWP Redline'ım var. Onun SS'ini almayı unuttum fakat mantığı anlatacağım. Başka bir Redline SS'i aldım. Kato 14'ümüz var burada. Çok güzel değil mi? Hani çok güzel Nip Craft'ı. Lan sticker'ın yarısını bildiğin AK'nin Wood'u yemiş. Kalanlar gene eyvallah denilebilir ama belli başlı stickerlarla o kadar uğraşılmış ki, belli başlı silahlarla o kadar uğraşılmış ki anlatamam. Hani mesela buradaki sistemi anlayabiliyorum. USP'si ciddi anlamda daha çok yakıştırabiliyorum bunu. Ama diğerlerine yakıştıramıyorum. Hani kafamı almıyor. Bu saatten sonra böyle mi olacak, ne olacak göreceğiz. Gene hani bir G2 craft'ımız var. Gene wood'umuz patlak. Buralarımız uyumsuz. Gene burada bir tane daha örneğimiz var. Hani bolca sizlere göstermek için bolca ses aldım. Şimdi düzelttikleri bir şeylerden daha bahsetmek istiyorum. Düzelttikleri şeylerden bir tanesi buradaki belli başlı Glock gelincik, AK-47 Jaguar tarzındaki skinlere biz normalde kafa şeyleri falan koyabiliyoruz. iBuyPower'lar, buradaki sticker'ın adını unuttum. Çok skindirik bir takımdı neyse ki. Bu tarz sticker'ları biz koyabiliyoruz. Böyle daha farklı otantik dursun diyor. Evet.
Ama ve lakin bu sticker'ın boyutlarını düzeltelim derken boyutlarını küçültmüşler ve birkaç sticker'ı birkaç skin'i uyarlamak için bence diğer skinlerin ağzına etmişler. MIBR sticker'ların üstü okunmuyor. Sadece MIBR için değil, belli başlı AK'deki şeylerin ciddi ciddi üstü okunmuyor arkadaşlar. Bazı imzaların. Buradaki zaten yorum yapamayacağım bu sticker hakkında. Kendisini konuşturuyor bence. AK-47 Vulkan'ımız var. 4X Liquid E-League 2017 Atlanta sticker'lı. Hani aşağı kısım görmezden gelebilsem dahi Wood'u görmezden gelemiyorum ya. Burada frontside Misty var. Sharks'lı gene yukarıda aşağıda yukarıda Wood şeklinde devam ediyoruz. Burada Renat'ın efsanevi E-Girl AK'si var. Hani burada gene iBuyPower DreamHack'imiz var. Sticker'ın gene yarısı gidik düşündüğünüz zaman. Buradaki Golden Paw değişti ekstradan. Golden Paw normalde hatırlarsınız sapsarıydı. Bildiğiniz turuncumsu bir renk oldu ve AWP scope'ları değişti. Fark etmişsinizdir. Hele şimdi asıl fark etmeyi sizlere göstereceğim. Burada mesela oyun içerisinde biz bir şeyleri denedik. Bu iki gözüküyor. Rain gözüküyor. Bu twist sticker'ı bu arada. Merak edenleriniz varsa bu okunmuyor. Hani bildiğiniz bu twist. Lan diyorum bu kimdi bu kimdi? Yemin ederim hani bildiğin envanterden bakıp fark ettim. Ciddili bir şekilde söylüyorum sizlere. Burada USPS'imiz var. Çok USP'ye laf edemeyeceğim. Mesela bu iyilik stickerları kocamandı. Ciddi anlamda silahı kapatıyordu. Ve hani artık o kadar küçüldü ki bazı stickerlar, sticker'ın çok büyük bir anlamı kalmadı. Burada AWP'miz var gene. Görmüş olduğunuz üzere Fnatic stickerları gene kocaman da, hele şarjörün üstündeki çok büyüktü. Ama gene omuzlu kısmındaki çok büyüktü. Ya görmüş olduğunuz üzere daha çapraz duruyorlar sanki. Yani çok tuhaf duruyor. Nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum ama gözünüze tuhaf gelebilir. Onu hissediyor olabilirsiniz. Burada AWP Redline'ımız var şimdi. Burada fark etmiş olduğunuz üzere Kato 14'lü ve 3 tane Kato 15 paper'lı bir adet craft'ımız var. Ama Redline'da neydi? Benim videolarımı, yayınlarımı hatırlayanlar bilir. Benim çok sevdiğim bir Redline craft'ım var. Hatta o da bu craft'ım. Sizlere de craft'ı göstereyim. Craft bu benim normalde. Ve scope kısmını benim gözümde bozmuşlar. Ha ben scope'u hiç böyle hatırlamıyordum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Hani ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Ama ve lakin ben scope kısmını daha farklı hatırlıyordum. Ve scope'un şöyle olduğunu görünce ben çok şaşırdım. Çünkü scope'taki hem stickerları yamultuyor hem scope'un kendisi bir tık daha farklı. Özellikle de silahın arkasına aldığımız zaman scope'un bir tık daha farklı ve ucunun olmadığını görebilirsiniz. Bu her AWP'de geçerli değil ama belli başlı AWP'lerde bu dokunulmuş. Ve özellikle de craftların değerlerini bu AWP Redline'e spesifik olarak burada çok düşürdüğünü görüyorum. Öte yandan tüm stickerlar küçüldü falan filan dedik ya. Nedense Sputnik'teki herhangi bir sticker küçülmemiş arkadaşlar. Deagle Sputnik'e neye atarsanız atın bu eski şeklini, kocaman stickerlı şeklini bulabiliyorsunuz.
Neyse. Hani benim buradan sizlere söyleyeceğim not şudur ki arkadaşlar. Sticker craftlarınız varsa elinizden çıkartın falan demeyeceğim. Çünkü craft işi yatırım işinden daha öte sevgi işi oluyor birazcık da. Ama ve lakin fiyatları düşerse şaşırmayın. Overpay fiyatları değişirse de şaşırmayın. Bakalım böyle 1-2 hafta bekleyelim, bir ay bekleyelim, ne olacak? Valve bizlere neler sunacak? Umarım ki bunlar düzeltilir. Valve please fix diyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.